Merhabalar sevgili hanımlar. Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yayınladığım videolardan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınız çok çok kıymetli hanımlar. Bunun için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hanımlar, modelimiz ekranda görünüyor. Sizlere yakından da şöyle göstermek istiyorum modelimi. Tek sırada boncuğuyla birlikte ilerleyen harika asil duruşu olan sıralı bir tığ oyası hanımlar. Özellikle zümrüt yeşiline böyle krem rengi kum boncukla da çok yakıştırdım. Çok beğendiğim bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, anlatımını yapacağım inşallah elimden geldiğince. Kum boncuk kullandım dediğim gibi. Bunlar hanımlar böyle bu şekilde 12 dizi halinde satılan kum boncuklardır. Bu modele çok boncuk gideceğini zannetmiyorum. Yani 4 dizi boncuk yeter. Tabii ipi koparmamak için yine de 5 dizi boncuğunuzu ipinize geçirin. Çünkü düğüm olunca boncuğu akıtmak biraz mesele oluyor. O yüzden 4 dizi yeter diye düşünüyorum ama dediğim gibi sizler yine de her ihtimale karşı 5 dizi boncuğunuzu ipinize geçirin. O şekilde oyaya başlayın. İpimde Leylak marka hanımlar, zümrüt yazıyor. Etiketinde şöyle göstereyim. Numarası yok. Tığım 2205'tir. Her zaman 2205 numaralı tığımı kullanıyorum. Şöyle bana yetecek kadar hanımlar yazmamın kenarını 3 zincirle tığladım. 2 zincirle tığlama da yapabilirsiniz. 3 zincirle de benim yaptığım gibi hanımlar çok seyrek olmayacak şekilde de tığlamanızı yapabilirsiniz. Şöyle ben hazırlığımı yapayım. Geleyim hanımlar müsaadenizle. Oyanın başlangıç kısmından göstermek istiyorum. Daha anlaşılır olsun. İpimi doladım. Şöyle bir zincir çekerek tığımda sabitliyorum. Daha sonrasında herhangi bir tığ battının içerisine girerek şöyle bir sık iğne ile sabitliyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde bir örümcek çekiyorum. Örümceğimin boyutu yaklaşık olarak 2 zincirli 3 tığ battı boyutunda bir örümcek diyebilirim. İpimi tığıma 3 kere doluyorum. Arada 3 tığ battı bırakıyorum. Şöyle hanımlar, ben biraz böyle tığ battıları geniş yaptığım için buradaki sık iğneye battım. Sizler 2 zincirle yapıyorsanız hanımlar 4. tığ battının içerisine batarak yapın. Sık iğnemin tepesine batıyorum. 2, 2, 2 ve 2 olacak şekilde 4 kere de çıkararak hanımlar buradaki dolgularımın yuvasını oluşturuyorum ve oyamızın başlangıç kısmı da bu şekilde devam ediyor.
Şöyle ben de dolguda kalmıştım zaten. Bu arada hanımlar yazmam Altın El marka model çıkarmak için kullandığım bir yazmamdır. Arada farklı modellerim görünürse kusuruma bakmayın lütfen. Evet, dolguda kalmıştık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doluyorum. Dolgumun üzerinden giriş yapıyorum. 2, 2 olacak şekilde dolgumu yapıyorum. Tığıma bir kere doluyorum. Dolgumun üzerinden giriş yapıyorum. 2, 2 olacak şekilde ikinci dolgumu yapıyorum. Ve buradaki dolguları tığa bir kere dolayarak 2, 2 çıkararak hanımlar 9'a tamamlayacağız. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, pardon, 8 ve 9. En başta yaptığımız 3 zincirle birlikte hanımlar 10 oluyor. Şöyle sıradaki tığ battıya sabitliyorum. Sık iğne ile sabitledim. Daha sonrasında tekrar hanımlar bakın bu boyutta bir örümcek yapıyorum. 3 tane şöyle boncuk alıyorum. Çektiğim örümcekten daha kısa bir örümcekle boncuklarımı şöyle kilitliyorum. Hatta biraz kısa oldu. Şöyle biraz daha uzun yapayım. Bakın hanımlar, yaptığım örümcekten daha kısa oluyor. Aradaki farkı size şöyle göstereyim. Bakın hanımlar, uzun örümceğimiz ve boncuğu kilitlediğimiz örümceğimiz. Oyamın tersine dönüyorum. En başta yaptığım 3 zincire örümceklerimi şöyle sık iğne ile sabitledim. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Örümceğimin bakın hanımlar iki kanadı, tek kanadında boncuklar var. İki kanadına şöyle bir sık iğne ile şöyle hatta daha net göstermeye çalışayım sizlere. Bakın hanımlar, tek iki kanadı burada, iki kanadına sık iğne ile giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örümceğimin iki kanadına sık iğne ile birleştirdim. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile birleştirdim. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle yanına bir sık iğne daha, daha doğrusu hanımlar bakın şöyle 4 tane 4 zincirli pimpirik yaptıktan sonra şu kalan kısma 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğne yapıyorum. Size yer kalmıyor gibi görünebilir ama hanımlar yer kalıyor, merak etmeyin. Şu boncukların kilitli olduğu ip kendini çekince bizlere yer açılıyor. Daha sonra hanımlar örümceğimin iki kanadından giriş yapıyorum. 5.
Sık iğnemi örümceğimin iki kanadına yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Oyamın tersine döndüm. Yaptığım pimpiriklerin dördüncüsüne hanımlar, yani en baştakine 8 zincirimi sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Zincirimin köşesine şöyle bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sık iğne ile kapatıyorum. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapattım. Şurada 4 tane pimpirik yaptık hanımlar. İkincisinde 3 tane pimpirik yapıyoruz. 4 zincirli. Kalan kısma 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğne yapıyorum. 5. sık iğnemi tekrar örümceğimin, şöyle bakın hanımlar, örümceğimin iki kanadının içerisine yapıyorum. 5. sık iğnemi araya 2 zincir çekiyorum. Eğer sizin eliniz gevşekse aradaki zinciri bir tane çekebilirsiniz veya hiç çekmeyebilirsiniz de. Tekrar hanımlar tığıma ipimi 3 kere doladım. Arada 3 tane tığ battı bırakıyorum. Şöyle sık iğnemin dibinden giriyorum hanımlar. Eğer 2 zincirle yaptıysanız dördüncü sık, şöyle özür dilerim, dördüncü tığ battının içerisinde batabilirsiniz. Şöyle ben dibine battım. 2, 2, 2 ve 2 olacak şekilde 4 kere de çıkararak dolgumu tamamlıyorum. Bir tane daha yapalım, daha anlaşılır olsun. 3 zincirimi çektim, tığıma bir kere doladım, dolgumun üzerinden giriş yaptım. 2, 2 olacak şekilde dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doluyorum, dolgumun üzerinden giriş yaptım. 2, 2 olacak şekilde dolgumu yapıyorum. 2 tane yaptık. Bunları 9'a tamamlayacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Zincirimizle birlikte hanımlar en başta yaptığımız 3 zincirle 10 oldu. Sıradaki tığ battının içerisine şöyle hanımlar, sıradaki tığ battının içerisine girerek sık iğne ile dolgularımı sabitliyorum. 2 zincirli 3 tığ battı boyutunda bir örümcek yapıyorum bu şekilde. Tekrar şöyle 3 tane boncuk alayım. 3 tane boncuğumu aldım. Yaptığım örümcekten biraz daha kısa bir örümcekle boncuklarımı Kilitliyorum. Bakın bu şekilde aradaki fark da bu şekilde hanımlar örümceklerin. Oyamın tersine dönüyorum. En başta yaptığım 3 zincire sık iğne ile örümceklerimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına dönüyorum ve örümceğimin iki kanadına bir sık iğne ile giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım ve kalan boşluğa 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 5. sık iğnemi hanımlar örümceğimi şöyle bakın iki kanadının içerisine yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Oyamın tersine dönüyorum. En baştaki yani dördüncü pimpiriğime 8 zincirimi sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Sık iğnemin köşesine bir zincirimin içerisinde bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapattım. Şöyle yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir sık iğne ile kapatıyorum. Yanına hanımlar 3 tane pimpirik yaptık. Burada 4 tane 4 zincirli pimpirik yapıyoruz. Burada 3 tane 4 zincirli pimpirik yaptıktan sonra zincirimin kalan kısmına 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğne yapıyorum. 5. sık iğnemi örümceğimin iki kanadına yapıyorum hanımlar. Bu şekilde. Şöyle de biraz böyle ayarlama yapayım. Örümceğimi biraz açayım. Bakın hanımlar bu şekilde. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Dediğim gibi eliniz sizin gevşekse bir zincir çekebilirsiniz. Büzülme oluyorsa hatta hiç çekmeyebilirsiniz. Hanımlar aynen bu şekilde burada yaptığımız iki tane gibi bütün tığ battılar boyunca devam edecek. Sadece şöyle köşeye geldiğiniz zaman hanımlar arada iki tane tığ battı bırakarak 5-6 tane motifinizi köşelerde yaparsanız köşe kısımlarındaki büzülmeyi de engelleyebilirsiniz. Biraz daha yani tığ battı sayılarını azaltacaksınız böyle iki motif arasında. Şu kalan kısmı da ben kamera arkasında tamamlayayım. Geleyim müsaadenizle.
Evet, ben kalan kısmı da şöyle kamera arkasında tamamladım. Sizler için hızlıca da ütüledim. Ütü bezi kullandım. Hele ki hanımlar kum boncuk değil de inci de kullanabilirsiniz. Bu model için kristal boncuk kullanabilirsiniz. Veyahut bir tane kum boncuk, bir tane inci bile kullanabilirsiniz. Tamamıyla sizin zevkinize kalmış bir durum. Ama kum boncuk kullanmayacaksanız ütülerken mutlaka ütü bezi kullanmalısınız. Çünkü inciler kaplama ürün oldukları için zarar görmesin. Ütüde zarar görebilir, yani emeğinize yazık. Hem şöyle ön tarafından hem arka tarafından ütü bezi kullanarak şöyle ütünün hanımlar yan kısmıyla şöyle yukarı doğru en başta ütüleyin. Şekil alsın. Ondan sonra hanımlar kalıp gibi zaten duracaktır. Bir kere güzel ütülendi mi hanımlar modeller daha sonra ütüsü çok kolay oluyor. Elimden geldiğince anlaşılır bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Yine de bir kusurum olduysa affola, kafanıza takılan bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Oyalarımın yakın görselleri için Ayşe Oyalim Instagram sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Orada yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Takibe değer bulursanız da çok mutlu olurum. Hanımlar, beğenileriniz, yorumlarınız çok çok kıymetli. Ne olursunuz esirgemeyin. Bu şekilde ifade edebiliyorum. Çok beğendiğim bir model oldu. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Şöyle bir başka videoda, bir başka güzel oyada tekrar şöyle buluşmak üzere inşallah. Bu şekilde de görmenizi istiyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın hanımlar.